Arkadaşlar bugün ne oldu dersiniz? Benim deneme sınavım vardı. Annem cumartesi diye biliyormuş. Ama ben bu izin kağıdına baktım. Annem şuradaki yere bakmamış. Bakın şuradaki yere bakmamış. Görün. Şurada. <laughs> Bakmamış şuraya. Ondan sonra biz on altı Mart diyebiliyoruz. Cumartesi diyebiliyoruz. Ama ben sonradan okula geldiğimizde, benim şey bir sene katılacağım okula geldiğimizde ben izin kağıdını bir aldım. Anne bakacağım dedim. Ondan sonra buradaki yazıyı gördüm. Anne benimki pazar günüymüş ya dedim. Ondan sonra annemin şaşkınlığa uğradı, böyle kaldı. Aa! <laughs> Böyle kaldı. Ve benim annem okumamış burayı. Sadece altını okumuş. Şurada yazıyor ki ön değerlendirme uygulama saatine en az otuz dakika önce uygulama merkezinde hazır bulunuz. Uygulama başlama saatinden sonra uygulama merkezine giriş yapılacaktır. Adayların kimlik belgesi ve Bilsem ön değerlendirme uygulama giriş belgesinin yanında durumu beklemiştir yazıyor. Annem orayı okumuş sadece. Ve burayı okumamış. Salon bir şurayı falan okumuş. Şurada <laughs> bu benim anaokulumda çek, çektirdiğim resim. Evet, müdürümüz Ahmet Önal. Ahmet Önal. Ben aslında şeydeyim, Vehbi Koç'tayım arkadaşlar. Benim eski gittiğim anaokulun yanında bir tane daha ilkokul var. Sonra ortaokul, sonra lise var onun yanında. Aşağıda falan filan vesaire vesaire vesaire. Ondan sonra işte ben baktım işte. Dedim anne bu on yedi Mart Pazar günü iki bin yirmi dört dedim. Ondan sonra annem yine şaşkınlığa uğradı. Hmm, diye kaldı. Ondan sonra ben de dedim ki yani. Hemen annem babam falan da dedik. Ben ne yaptım sence dedim. <laughs> Gülmemekten ağlayacağım dedi yani. Gülmekten ağlayacağım dedi babama. Ondan sonra babam da işte. Ondan sonra yani ben boşuna bu kadar hazırlandım. Şöyle kot pantolon giydim İspanyol paça. Bir de böyle yıldızlı, bir de kolye taktım, bir de saçım onlarca saat uğraştım. İşte babam aradı. Gülmekten ölüyorum dedi. Sonra babam da ne oldu, ölüyor mu dedi. <laughs> Ondan sonra ben de dedim ki <laughs> boşuna giyindim baba dedim. Benim annem bakmamış bu izin kağıdına dedim. İzin kağıdı diyorum şey. Yani Bilsem ön değerlendirme kağıdına bakmamış dedim. <laughs> Ondan sonra ondan sonra da Ne yaptın Doğa? Birazcık salak bir kardeşim. Bir dakika.
Anne.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. İşte ben dedim ki.
Getir hemen onun elindeki. Çabuk. Burada.
Burada.
Anne getirir misin?
Sabır ya Rabbim ya Resulallah, bir video çektirmediniz ya. İşte arkadaşlar şey oldu, ben de dedim ki babama işte. Ya baba izin kağıdına baktım, görüntülü konuşuyoruz. Bak şurada yazıyor ki, ay ters tutuyorum. Şurada bakın. Bakın. on yedi Mart iki bin yirmi dört Pazar günü yazıyor. Koca koca yazmışlar. Annem de bunu görmemiş. Uçuş yani. Her şey okuyor, bir tek bunu okumamış. Yani başımıza bu geldi. Bir de boşuna giyindim. Markete gittik. Bir şeyler aldık işte. Kız gecesi yapacağız. Kardeşime söylemiyorum arkadaşlar. Uyumuyor çünkü. Okey mi? Okey. Seviyorum. <laughs> Yerim sizi. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kopyalamayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Seviyorum. Bay bay.